Merhaba arkadaşlar, tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2 gün, iki küsür gün kaldı bu sezonun bitmesine. O yüzden uzun uzun, bu sefer videolar ister istemez uzun, uzun olacak. Kupa kasacağız. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Birazcık ses verelim. Ses aslında full olsa da ben tam anlamıyla duyamıyorum. Evet. Şimdi şöyle bir en arkadan havai fişekçi bıraktım. Onu şuraya doğru çekelim. Bir yandan sağ tarafa vurmaya çalışalım. Şeyin ölsün istemiyorum. Tamam. Şunu bırakalım arkadaşlar. Mızraklı goblinleri. Alın o ejderhayı. Çok güzel. Sağ tarafa 2 tane vurduk. Hatta 3 tane vurduk galiba. Şunu bırakalım arkadaşlar. Sağdan iskelet fıçısı. Buradan bir havai fişekçi. O Valkür'ü geri çekeceğim şöyle. Çok güzel. Ya bir taşla iki kuşu vurmaya çalışıyorum. Hem savunurken bir yandan atak yapayım diyorum ama rakip de sağdan cadıyı bırakmış arkadaşlar. Şöyle yapalım. Birazcık geç kaldık şövalye bırakırken. Çünkü havai fişekçinin ölmemesi gerekiyordu. Yok, o çok olmadı gibi. Şimdi arkadaşlar şöyle soldan bir iskelet fıçısı bırakmak istiyorum. Rakip oraya cadısını çevirse de alev topuyla direkt atacağım. Alacağım onu. Sorun yok. Sağdan hemen havan bırakalım. Evrimli havanımızı. Bir sağ bir sol arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Dur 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 dur. Gayet güzel. Kuleye vuruyoruz. Geliyor mu cadı? Rakip maçı saldı mı acaba diyecektim, yok salmamış. Şöyle bir alev topu. Gayet güzel. Şimdi sağ kuleyi aldık. Sol da alacağız elbette. Çünkü bu rakip maçı salmış da olabilir bu arada arkadaşlar. Çünkü iksir golem oynayanlar genelde 3 taç için savaşıyorlar. Bu saatten sonra 3 taç çekemeyeceği için derken. Tamam. Elinde okları var bu arada. Şöyle biraz savunmaya yatalım. Hiç savunmadı. Şöyle havai fişekçi atalım erkenden. Vurabildiğimiz kadar kuleye vuralım en azından. Şöyle mini... En azından şeyi öldürdük. Sağlıkçı kızı öldürdük. Tekrardan doğdu. Oklarını çok erken kullandı arkadaşlar. Yarasaları alması mükemmel oldu. Onu hemen şöyle çekelim. Bir yandan da kuleye vurmaya çalışalım. Oraya alev topu net lazım. Direkt yolluyorum alev topunu. Tamam. Artık bu saatten sonra bir şey atmama gerek kalmadı ama en azından kuleye alalım. O yüzden şu evrimli havai fişekçiyi bırakacağım. Tamam. Hatta 4 saniyede 3 taşı çekebilir miyiz? Yok, çekemeyiz. İlk maçı kazandık. Güzel.
Zaten gerideydik önceki lig şeylerimize göre. O yüzden rahat geçti. Evet, bir tane kule sandığı geldi. Umarım prenses çıkar. Çok güzel. Çünkü bana yıldız şeyi lazım. Jokeri lazım. Elit jokeri. Şimdi <clears throat> tekrar şununla başlayalım arkadaşlar. Binici mi oynuyorsun yoksa? Bu hamleyi, yani şunu şuraya iskeletleri koyanlar binici oynuyor genelde ya da bunu oynuyor işte. İkisi de olur. Evrim gelmedi. Havan gelmedi elimize. Sağdan bir tomruk. Güzel denk geldi. Aynı yere deprem atmış oldu. Şöyle iskelet fıçısıyla devam edelim. Rakip iki tarafa da güzel hasar verdi. Çünkü havanla savunamadık. Elimizde havan yoktu. Ama bundan sonrasında daha dikkatli olacağız. Şöyle ana kuleyi açmaya çalışacağım. Açamadığımız için mızraklı goblinleri de atıyorum. Tamam, gayet güzel. Ana kulemizi açtık. Artık domuzcuklar için çok daha sağlamız arkadaşlar. Şunu bırakacağım. Oradan kuleye vursun diye. Ve vuramıyor kendisi. Biz de bir tomruk atalım. Tamam. Hemen bir alev topu. Deprem atar mı oraya? Atmadı, tamam. Şimdi arkadaşlar rakibimiz birazcık zor. Bu desteğe domuzcuklar anti kalıyor birazcık. Hele ki rakibin depremi varsa daha da sıkıntı. Şöyle yapalım, bir iskelet fıçısı daha atalım. At topunu. Tamam, daha iyi oldu. Yanlış kullandı diyecektim ki doğru kullanmış. Bugün şanssız günümdeyim. Ne desem olmuyor arkadaşlar. Umarım maçları kazanalım da benim ne dediğim çok önemli değil. Kuleye vurmasın o. Vurun mızraklar. Güzel, sıkıntı yok. En arkadan bir havai fişekçi yolladık. Şu tarafa doğru atacağım. Eğer özelliğini kullanırsa da yine goblinlere yakalanacak. Şeyini kullandı, tomruğunu kullandığı için direkt yolluyorum şeyi, iskelet fıçısını. Alev topuna gerek yok şimdilik, acele etmeye gerek yok. Ana kulesini açamadı bu arada. Bir taşla iki kuş vuramadı bu arada, evet güzel oldu. Şöyle bir tomruk atalım. Ana kuleyi açar mı? Şöyle hafiften bir darlayalım rakibi. Şunu yaptık. Arkasından bir evrim, hemen bir alev topu. Anında. Rakip iki evrim birden kullandı. Şuraya hemen bir tomruk atalım. O iskeletler zamanında bize neler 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 yaptı biliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tomruğu almaz diye düşünüyorum. Aldı, evet. Diyorum bugün ne desem olmuyor yani bugün. Dedim her şey ters çıkıyor nedense. Tekrar çektik. Mızraklı goblinleri bıraktık. Bir şey harcamayacağım başka. Onlar yeterli oraya. Ama sola biraz o vurmasın mızraklı. Tamam. Şöyle hemen alev topu atalım. Gayet güzel.
Aa, bir saniye. Ortaya atması çok garip oldu. Şimdi arkadaşlar madem depremini çıkardı, madem elimize evrimle havan geldi. Bu saatten sonra durmak ayıp olur. Top bekliyorum. Çok güzel. Oraya hemen şöyle bir alev topu atalım. Bir an önce almamız lazım oradaki havai fişekçiyi. Tomruğunu çıkardı elinden. Tabi depremi de var. Ama bu kadar fazla büyün yok arkadaşım. Elinde top da yok. O büyünü de çıkardım. Top şimdi döndü tabii ki de normal. Şimdi bu saatten sonra alev topu döndürmemiz lazım ve direkt yolluyorum. Çünkü orada evrimli kız var. Şöyle yapalım. Belki vururuz oraya. Bir tane vursan yetiyor be. Bir tane vursan yetiyordu. Kaç vuruyor alev topu? Tamam, yeterli. Şöyle bir atalım. Bu maçı da kazandık. <laughs> Havai fişekçiyi yine aldık. <clears throat> Fazla bir zamanımız yok. Bu arada birkaç gündür oyuna girmiyorum. En son videodayken girmiştim. Dedim ya bu şeye ne kadar kaldı sezonun bitmesine? 2 gün olduğunu görünce dedim bir videoya girelim bari. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mızraklı goblinle yine başlayalım. Kesin mezarlık oynuyor. Genelde bu aralar yavru ejderha geldiği zaman mezarlıksız gelmiyor yanında. Vazgeçtim. Golem oynuyor olabilir. Buradan havai fişekçiyi yollamak istiyorum arkadaşlar. Önüne golem koyacağını zannetmiyorum çünkü. Okları varmış. Şöyle yapalım. Burada havan falan da kullanırdık da bir adamda golem varsa havanı çıkarmayalım erkenden. Hemen şöyle bir tomruk. Bir tane mızrak atarsın sen. Tamam, gayet güzel. Şunu yapalım. Evet, rakibimiz golem oynuyor arkadaşlar. Şimdi burada açıkçası şöyle bir şey yapacağım. Havanı iki kere çevirmek istiyorum. Önce vurabilir miyiz oraya? Vuramadık. Olur. Olur. Bazen böyle şeyler olur arkadaşlar. Onu almanız lazım. Güzel. Havanı iki kere çeviremeyeceğiz bu arada. Çevirsek de değmiyor şu anda. Oklarını kullandı. Tamam, bir şey harcamıyorum. Bunu atacağım arkadaşlar direkt. Yavru ejderha dönsün bu tarafa doğru. Çok güzel, tamam. Yani kulenin görmesi gerekiyordu yavru ejderhayı. Çok güzel. Hadi Evrim. Vur bir tane kızım. Çok güzel. Bunun adı bundan sonra Evrim olsun. Evrimli hale geldiği zaman. Zaten kadın ismi. Dur, gerek yok. Ana kuleyi açarsa açsın. Açacak zaten yani. Açmama gibi lüksü yok. Bugün ne desem olmuyor ama bu sefer iyi ki dediğim şey olmadı. Çünkü bizim işimize yaradı. Tekrar aynı yöne doğru fıçı atıyoruz. Dur. Bu yavru ejderha içimize lazım olacak.
Onu vurma hasarı bile yetiyor bize arkadaşlar. Şöyle bir şövalye bırakıyoruz. Umarım hiç arkada kalmazsın. Güzel. Şöyle yapalım. Şöyle havan bıraktık ortaya. Ters yönü bir hava fişekçi bıraktık. Büyüsünü aynı yere atmasın diye, çok güzel. Hemen bir alev topu. Çok güzel zamanlamada oldu. Rakip sürpriz bir klon bastı oraya. Ve varın yolladığı artık diyor ben orayı almak istiyorum diyor resmen. Ama yok öyle ya ama. Elinde yavru ejderhası var. Şöyle yaparsak geride kalır mızraklar? Kalmazlar. Ama kuleye odaklanır mıyız? Sıkıntı yok, hemen bir havai fişekçi attık. Ne kadar vurursak kârdır arkadaşlar kuleye. Yavru ejderha alma benim kızıyı. Mızraklı goblin oklarını kullandı, güzel. Tekrardan bir havan diktik oraya arkadaşlar. Yavru ejderha havada olduğu için odaklanabilir şeye. Kuleye vuruyoruz. Tomruğu keşke kuleye atsaydık ama sıkıntı yok. Ve GG. Well played. Evet. Uzun zaman oynamadım ya, elim böyle şey olmuş herhalde. Gençleşmiş arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bu arada eşiği geçmek üzereyiz. 15.000 elit kartı almak için. Buraya geçene kadar bayağı zorlanmıştık. Umarım aynı şeyi tekrar tekrar yaşamayız. Şimdi havanı tekrar bırakmayacağım. Elinde ne var bilmiyoruz. Bence binici geldi, eminim yani. Evet, çok şanssız bir şekilde başladık. Şey mi geldi yoksa? Neydi onun adı? Köprü spam destesi mi geldi acaba? Evet, o gelmiş, tamam. Bu ikiliyi başka bir yerde kullananlar yok zaten. Şunu bir tomruk atalım oraya. Hayır, bu başka bir deste arkadaşlar. Şöyle ikiye böldük. Zaten canı kalmadı haydutun. Şimdi şuradan bir havai fişekçi. Şöyle bir havan bırakalım. Bir tanesi patlamasın. İkisi de patladı. Çok güzel. Dur. Dur. Dur havan. Havan diyorum ya şu kıza. Haydut. Bu arada kendisi köprü spam oynuyor fakat birazcık daha güncel versiyonu. Daha zorlu gibi gözüküyor. Harikasın. Onu şöyle araya alalım. Tamam. Havai fişekçi ona vurmazdı, bıraktım o yüzden. İkisini de bıraktık. Rakip köprü spam oynuyor fakat şöyle bir taşla iki kuş yapar mıyız? İki tane vurman lazım havan şu hamleye. Bir tane vurdu. Bu da güzel. Çünkü çarpma yapısını falan kullandı rakip. O da fena değil. Bu da demek oluyor ki artık mızraklı goblinleri havanın yanına bırakmayacağız. Çarpmayı ikisine birden yollamasın diye. <clears throat> Yalnız çarpmasını kullandı. Unutmayalım bunu. Şimdi diğer şey ne acaba? Şunu yolladık. Şöyle bir tomruk atıp çeteye çevirmeye çalışacağım oraya. Çete onu alır yarı yoldayken.
Zehri var. Şimdi zehrini kullandıysa eğer, koç başını kullandıysa ve bizim kartımız evrime dönüştüyse bunu atmamak gibi şeyimiz olamaz. Elinde hayalet var. Bırak hayaleti, o da olur. Şöyle bir tomruk attık. Çarpmasını kullandı. Elinde sadece zehri var şu anda. Döndü diye düşünüyorum. Aynen. Fakat güzel vuruyoruz. Şimdi birazcık savunmamız lazım arkadaşlar. Çünkü daha hala canı var evrimin. Buraya açıkçası bir havai fişekçi atacağım. Arkadaki şeyleri alsın diye. Tekrar şöyle bir taşla iki kuş vurabilir miyiz? Tomrukla beraber yollayacağım ama tomruk yetişti mi? Yani yetişti gibi yetişmedi de gibi. Çarpma yollar mısın ona? Ana kulesini açmak istedi. Gayet mantıklı. <clears throat> Şöyle yapalım. O buraya doğru gelsin ama biz onu şununla alalım arkadaşlar. Şeyle beraber. Tekrar bir taşla iki kuş yapar mıyız? Yalnız o şey çok geride kaldı. Onu almamız lazım. Çarpması elinde duruyor. Tamam, kullan çarpma. Ondan sonra bırakacağım buradaki şövalyeyi arkadaşlar. Dur, havan çok tehlikeli haydut. Havanı o kadar çok kullanmaya başladım ki yani artık her şeyi havan olarak görüyorum. Elinde zehri var ama bunu bırakmak zorundayım. Güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane daha vur evrim. Gayet güzel. Zehrini kullandı, çarpmasını kullandı. Çarpmasını bence kullanmaması gerekiyordu. O yüzden şu ikisini birden yolluyorum. Çarpma atacak kartını. Ve kendisi de bunun farkına vardı ve maçı bıraktı. Güzeldi evet, 15.000 şey alacağız ama hala düşme riskimiz var. Çünkü altın basamakta değiliz. Tamam. 15.000 elit joker kartımızı aldık. 29.000 tane var. Hala 50.000 tane olacak yani bu.